Türkiye'yi nano çağa taşıyacak çip fabrikası kuruluyor.
Hep konuşuyorduk şimdiye kadar. Yaptığımız işler ticari ürüne dönüşecek, çok yapacak, Türkiye zenginleşecek ama bir türlü olmuyordu. Yani olmamasının tabii değişik şeyleri var. Fakat şu an aslında bunu oldurmuş durumdayız.
Türkiye üretilecek yeni nesil çipler sayesinde savunma radarı, elektrikli araba, yüksek hızlı tren ve cep telefonu sistemleri gibi stratejik teknolojiler üretebilen dünyanın dördüncü ülkesi konumuna yükselecek.
Yani hem mikro hem nanoteknoloji kullanarak bu çipleri çok üstün özelliklere sahip hale getiriyoruz. Bu üstün özellikler ne? Bir tanesi yüksek hızlarda çalışıyor olması. Yani bu şey için, RF uygulamaları için, mesela radarlar için, sadece radar değil, uydular için çok önemli. Siz bir radarda ya da uyduda kapasiteyi arttırmak istiyorsanız çok yüksek güç veren çip üretmeniz lazım. Şimdi diyeceksiniz normal çipler niye şey yapmıyor? Çünkü mesela silikon kullandığınız ya da başka malzeme kullandığınız zaman gücü arttırınca bunlar ısınıyor ve yanıyor. Bu malzemede diğer şeylerden 10 kat, 100 kat daha fazla güç elde edebiliyorsunuz.
ASELSAN ve Bilkent Üniversitesi'nin ortaklığında kurulan savunma, uzay, haberleşme ve enerji sektörleri için bir saç telinden daha ince ve daha dayanıklı malzemelerin üretileceği Türkiye'nin ilk çip fabrikasının temeli Salı günü törenle atılacak.
Aslında bizim amacımız bunları sadece Türkiye'de kullanmak değil, tüm dünyaya satmak. Çünkü neden diyeceksiniz, şu an aslında bunu geliştiren dünyada 4. ülke durumdayız. Yani bu şeyi, bu fabrika, bu şirket ticari ürünlere çarpmaya başladığı zaman tüm dünyaya satar bir hale getirecek. Bir anlamda şeyimiz, döviz dengemiz tersine çevireceğiz. Şimdiye kadar hazır satın aldığımız çipleri satıyor durumuna düşeceğiz.